Tarikatların içinden çıkmış eski bir asker olarak söylüyorum. Tarikatlar gericilik ve şirk kaynağıdır. Ordumuz ise tarikatlaştırılmaktadır. Bunu halkımıza açıklamayı milli ve vicdani bir vazife addediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşımızın ifadesi bugünün yapılanmalarını görerek onlara karşı olan öfke ve kızgınlığını bir beşer olarak dile getirmiştir. Biz de işin hakikatine değinelim. Allahu Teala daha önce gönderdiği bütün kitapların tasdiki olan en son kitap Allah kelamı Kur'an ayetleri bize hak ve hakikati beyan etmektedir. Gelmiş geçmiş gelecek ilim öğrenmek isteyenler Kur'an okusun buyuran Resulullah'ın ifadesiyle 12'lerin yani yıldızların, havarilerin, mesihlerin, 12 imamların diliyle size hakikati günümüze göre anlatmaya çalışacağız. Kur'an'da her peygambere bir şeriat, bir de yol tayin ettik buyurulmaktadır. Tarik suresindeki tarik ne demektir? Tarik ışık saçan yıldız demektir. Benim sahabelerim gökteki yıldızlar gibidir. Yıldız karanlığı aydınlatır. Gece yön bulmamızı sağlar. Resulullah Efendimiz ümmet tek millettir, küfür de tek millettir. Ben Müslümanların ilkiyim dedi. Resulullah gelene kadar Müslüman yok muydu? Vardı. Adem Aleyhisselam'dan kıyamete kadar yani ahir zaman Mehdisiyle son bulacak dinin adı İslam'dır. Peki pirlerin başı, velayetin başı Ali'dir. Hilafetin başı da Ebu Bekir'dir. Tabiri caizse şeriatın başı Ebu Bekir Efendimiz, velayetin başı Hazreti Ali Efendimiz'dir. Eğer ki tarikatlar fitne ve fesat yuvası diyorsak o zaman ben Ali'yim, Ali benim, Ali'nin kanı kanımdan, canı canımdandır ifadesiyle peygamber de fitne ve fesadın ve bütün peygamberler fitne ve fesadın çirkin merkezi olmaz mı? İyi akıl sahipleri olarak yaşla kuruyu karıştırmayalım.
Beni sevin ki Allah da sizi sevsin. Bana itaat Allah'a itaattir demiyor mu ayet-i kerimede? Peygamberler ümmetlerin aynasıdır. Allah'tan aldıklarını kendi varisi ve varislerine aktarmaktadırlar. Tabiri caizse Allah'tan alınan emirler emir komuta zinciriyle en son halkaya kadar emirler alınır ve önce kendi nefsinde daha sonra da beraber oldukları insanları irşad yani Allah korkusunu kalplere yerleştirirler. Böylece bütün iş ve amellerini sadece Allah'ın rızasını kazanmak üzere yaparlar. Bu dün böyleydi, bugün böyle, yarın da böyle olacak. Ancak yarın çok yakın. Yine Allah'ın diliyle Allah diyor ki, imamlar, yıldızlar, havariler yetiştirdim. Sonra aradan gelen nesiller hevalarına uydu. Böylelikle delalete düştü ve yeniden sistem kendini yenileyerek günümüze kadar geldi. Çünkü şeriat evliyanın livasıdır. Şeriata aykırı tarikat sapmıştır, delalettedir. Hazreti Ali Efendimiz buyuruyor ki, dünya menfaatinin girdiği yerde Allah için bir adım atılmaz. Mürşidi Allah seçer. Günümüzdeki seçilen posta oturanların ekseriyeti helvadan yapılan putlardır. Dikkatinizi çekerim. Hep vakıf ayağı altında yediler, sonra da kediler oldular. Şeytanın askerleri hükmüne girmiş, maalesef vicdan sahiplerinin içini sızlattığı günümüzde yaşanmaktadır. Yine ayet-i kerimede yolların başına otururlar, sonra onları eğrilterek kendilerine secde ettirirler. Zincirin halkasını boynuna takarlar. Allah'ın emrine, Allah'ın seçtiğine değil de Firavunların, Nemrutların emrine hazır askerler olurlar. Bundan dolayı bir gövdede iki baş olur mu? Bugünkü din adına konuşanlar Allah'ın gönlünü yapayım dediği zaman onun put olanı ilahı darılır. Ondan dolayı bunların hali Allah'ı değil kendi nefsini ilah edinmiş zavallıların halidir. İsa, Mesih, Musa, havariler, Resulullah adına konuştuklarını söyleyen zavallılar ve onun yolunda giden öbek öbek yığınlar. Her öbek din ehli kendi ameline güvenir. Halbuki ameline güvenenden daha büyük ahmak kim ola? Allah'tan da ümit kesmekten daha büyük şirk ne ola diyen bir dinin yolcularıyız.
Kim bu yolcular? Adem Aleyhisselam'dan ahir zaman Mehdisine kadar hiçbir peygamber arasında fark gözetmeden hak din üzerine ruhunu teslim edenlere selam olsun. Anlayana saz, anlamayana davul zurna az. Yine de anlatacak Allah'tır. İyi akıl sahipleri düşünün. İyi düşünün, kendi hakkınızda hükmünüzü kendiniz verin. Bir kişi sapık bir kavmin yaptığını yapmasa, onu benimsese yarın hesap gününde onunla haşir neşir olacaktır. Elma yol.